Aile hayatında, insani ilişkilerde ve geniş siyasi dairelerde e, ve kendi özel hayatımızda ciddi bir anlaşılması zor olan bir mevzu ve bu ders bu iş sahalara çok yarayacak İnşallah. E, vazife ilahiye karışmamak. Vazifeni yapıp vazife ilahiye karışmamak. Hem dusturdur hem esastır. Yani aile hayatında, hele aile hayatında, ondan sonra içsel alemimizde, hizmetlerde bu bilinmediği için ya inkisara hayali uğruyoruz, ya şekva ediyoruz, ya ya bir sürü şeyler, olumsuzluklar veya çekip gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresi elli dördüncü ayette diyor ki وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاء. Sırrın, sırrına mazhar olup. Ne demek? وَمَا عَلَى الرَّسُولِ Resul اِلَّا الْبَلَاء. Mehmet.
Sen tebliğ ile vazifelisin.
Sana ancak sana ancak tebliğ.
He? Evet. Peygamberlere Allah diyor ki tamam, sen tebliğ ile vazifelisin. Tamam. Hidayet veremezsin. Peygamberler ancak ala ve ma aler resul illel bela. Tamam. Bu. Bunu bileceğiz bir kere. Cenab-ı Hak ayetinde söylüyor. Kalpler Allah'ın elinde. O, o hidayeti de liyakata göre veriyor. Paldır küldür vermiyor. Liyakata göre yapıyor. Kim nereye layıksa Allah önünü açıyor. Çünkü Allah kendisi için diyor ki, hadisi kutsi geçiyor. Zulmü kendime haram kıldım. Şu hadisi kutsi ne biliyor musun? Hani haşir meydanda. Almıyorum lan hesabınızı. Yığılın cehennemin dibine. Diyebilirdi Allah kim mahkeme verecek. Değil mi? Allah her istediğini yapar. Ama ne diyor? <clears throat> Zulmü kendime haram kılmış. O kadar hoş bir Allah ki. Keyif alıyor insan Allah'ından. Ve ma aler resul illel bela. Ha, tebliğini yap. Yani tebliğ ne demek? Söylemek değil ha. Vazifeni yap. Vazifeyle karışma. Neticeyi böyle yüklenme.
Muntazır olma. Ne yaparsa yapsın. Onun işi. Mesela başka yerde kullanayım. Ne kadar yaşayacakmışım ben? Kanser miyim? Ne kadar dünyada kalacağım? Rızık ne, ne kadar olacak? Ya sana ne? Sen işini yap ya. Mesela yakınız, ya annemdir, kardeşim, babamdır ölüyor. E ne olacaktı ya? Tabii ki ölecekti. Niye karışıyorsun Allah'ın işine? Her şey yarıyor bu ders. Sırrına mazhar olup hüsnü kabul ve hüsnü tesir, teveccüh nasıl kazanmak noktalarının Cenab-ı Hakk'ın vazifesi. Yani mesela ben okuyorum. İlk önce birinci, birinci muhatap benim. En azından böyle yazıyor. Yani o şuur var veya yok. Siz bu dersi hüsnü kabul etmeniz, tesir etmesi e, ve insanların nazarını çekmesi Allah'ın işiymiş. Kalbinizi açar, açmaz. Kalbim. Yani derse gelir adam, koca bir saat derste, getiren soruyor, yeni gelmiş. Ne anladın dersten? Bırak dersi. O avizeler nereden geldi? O halı nerede, kim aldı? Bundan meşgul oluyorsun. Bu adamın kafasına çivi çaksan bile girmez ya. Değil ders girsin. Girmez. Adam tiniyeti bozuk. Bir şey diyeyim size. Müslümanlar iman etmek için delil bulduklarından iman etmemişler. İman etmeye niyet ettikleri için ufak bir emare, ufak anne babasını örf ve e, efkar ameden ufak bir tebliğ. Allah böyle diyor yavrum, Allah böyle diyor, peygamber böyle diyor. İman ettik. İman etmeye niyet edince ufak bir emare delil olur. İnkar edenler ise iman etmeye delil bulamadıklarından değil, iman etmemeye niyet ettikleri için açık delilleri bile kale almadılar. İman etmeye niyet etmeyince bir şey yapamaz. Hey ama bir başkasının imanı artıyor. Ebu Cehil mesela. Ömer, Ömer-i Nişan'dır adı. Niye Ebu Cehil denmiş? Cahillerin babası. O kadar mucize görmüş ki. O kadar ilmi hakikat görmüş ki. Resulullah'tan Kur'an işitmiş ya. Ama cahillerin babası niye? Reddetti. En sonunda şunu dedi Mevlüt. Ya Muhammed, söylediğin Allah varsa, söylediğin ahiret varsa, ben o Allah'a, o Allah'ına ve söylediğin ahirette diyeceğim ki ona, Muhammed bana vazifesini yaptı, tebliğ yaptı. Muhammed daha bana gelme, tebliğ yapma, ne yaparsan yap, iman etmeyeceğim diyor.
Etmeyeceğim diyor. E bunu ne yapabilirsin? Amcası ile bu tepe, bu nuzul ayetinde var. Amcasını zorluyor iman ettiği. Allah diyor ki ve mâler resûl ile belâ la tehdime men ehtebte ehbebte velakin Allah yehdi men yeşâ. Diyor ki sen diyor sevdiğine, arzu ettiğine hidayet veremezsin. Men ehbebte velakin Allah yehdi men yeşâ. Kim layıksa ben veririm diyor. on dokuzuncu mektubun başında bu ayet. Liyakat. Bir tanesi sordu. Allah hidayeti ben veririm diyor. Peki o zaman bana vermediyse suçum ne benim? Diyor ki men yeşâ, Allah'ın istediği gibi olursanız Allah'tan istediğinizi alırsınız. Men yeşâ o demek. Yoksa Allah paldır küldür. Al sen al, sen yok. Sen al, sen al, sen al, öyle yok. Allah'ın istediği gibi olursak Allah'tan istediğimizi alırız. Öyle vaat ediyor. Diyor ki